Merhaba arkadaşlar, farklı bir PUBG Mobile videoma hoş geldiniz. Bugün size yeni bir bug göstereceğim. Aslında bir önceki bug videomla mantık aynı, sadece yerler farklı. Bir öncekinde eğlence parkında Shooting Range'e giriyorduk. Şimdi ise Galata Kulesi'nin altına gireceğiz. Arkadaşlar gereken şeyler bisiklet veya motosikletinizi gelip bu duvara karşı dikleyip in bin yapacaksınız ve 2-3 deneme sonucunda içeri girdiğinizi göreceksiniz. İçeri girdiğinizde saklanabilirsiniz, troll yapabilirsiniz, rank kasabilirsiniz.
Girdin mi? Gelmeyin.
İnsanları ama çok vurduğunuzda emin olun sizi izlerlerse vurulduktan sonra bakıp şikayet edeceklerdir ve bunu bir iki kişi yaparsa ban yeme olasılığınız var. Onun için bunu eğlence amaçlı arkadaşlarınız arasında kullanırsanız sizin için daha iyi olur.
Tamam gel.
Ama tabii ki bu bug'la ne yapmak istediğiniz size kalmış. Ben sadece uyarıyorum arkadaşlar. Sonra o işte bu abi göstermişti de onun yüzünden ban yedim demeyin. Arkadaşlar bu bug'ı beğendiyseniz videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve böyle bug'lar gelsin diyorsanız da lütfen yorumlarda belirtin. Siz bana ne kadar destek verdikçe ben de o kadar iştahlanıp daha çok video yapasım geliyor. Bug videoları gelsin, devam etsin arada bir, abi çok da abartma diyorsanız yorumlarda belirtin. Buradan hasar verme konusuna gelince de biz pompalıda 2 mermim vardı, denedim bir şey olmadı.
Hocam.
Uzi'de de sanki bir şey olmadı. Belki başka silahlar da vardır. Ama bomba ve molotof gibi şeyler atarsanız karşı tarafa hasar verebilirsiniz. Onları bayıltıp öldürebilirsiniz. Ama öteki silahları denemedim.
Gel buraya.
Eğer denerseniz de lütfen yorumlara yazın. Bunun gibi varsa başka bildiğiniz bug'lar arkadaşlar, beni ID'imden ekleyip yardımcı olarak videoda gösterebilirsiniz.
Al, aldın mı? Tamam bekliyorum.
Beraber başka videolarda çekebiliriz. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bu videoya like atıp abone olup paylaşırsanız çok sevinirim.